Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir oyun oynayacağız. Yanımda arkadaşım var.
Merhaba arkadaşlar.
Ateş ve su oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar, ben de varım burada.
Cezalı, tokat cezalı. Başlıyoruz.
Bakalım kim kazanacak?
Birinci levelden başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Açalım.
Kanki normalde kaç level açmıştım?
Başladık.
Ben suyum.
Başladık. Ben ateşim. Aa, yandım maalesef. Allah.
Oyunumuz güzel geçmişti.
Çok kötü geçti.
Bakın arkadaşlar.
<laughs>
Bak şöyle bak.
Tam isabet be kanki. <laughs>
Evet arkadaşlar, tekrar başlıyoruz.
Ben de görüneyim. Merhaba arkadaşlar.
En baştan başlayalım.
İnşallah yanmam.
İnşallah yanarsın Allah'ım, sen büyüksün, amin.
Bilerekten yanardım ama yanmayacağım. <laughs>
<laughs> O yeşil sudan kim geçiyor?
Devam. Aa, olmadı ne? Ne ya arkadaşlar?
Aa, kanka bu sefer bana diyeyim lütfen abi.
Yok.
Hadi la.
Hayır.
<laughs> Özür dilerim kanki.
Evet kardeşim de burada yapma.
<laughs> Hadi başlayalım tekrar.
Tekrar açıyoruz. İnşallah bu sefer yanmam Allah.
Anam anam anam.
Benim işim bir de aa ya.
Teşekkür ederim, yine yandım. Bir kere de ben vurayım ya.
Ben yandım. <laughs> Yavaş vur.
Abla seni yine ben vurayım mı?
Emre
Aa. Evet, levelimizin başladık.
Anam.
Bakalım bu sefer
Bu çocuk oyunumuzda
bir yenemedik ya.
yine Aykut yanacak mı? Bilmiyorum. Erkek olduğum için de çok
Benden büyük.
yandım.
yandı, yandı.
Sen mal mısın? Bana böyle geliyor.
Kanki ben tutayım, getir.
Ay yok, sen kaç şöyle kenara.
<laughs> Yavaş buraya. Yavaş.
Hadi lan.
Vuruyorum.
Yavaş.
Şurada film çekiyoruz.
<laughs> Beni alıyor değil mi? Beni alıyor değil mi? Yeniden başladık ve bu sefer ben kazanmak istiyorum. 8 1. Of!
Arkadaşlar ben de gidiyorum.
Yine yandım. Bak! Dokunma. Arkadaşlar. Hadi.
Lan düşüyordum.
Elini çek. Bak küserim ben de sana. Vereyim. Acıdı biraz.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi kim yine tokat yiyecek bilmiyorum ya. Bu niye hep yanıp duruyor böyle? Daha şuraya gelemedim ya.
<laughs>
Zıpla.
Canım.
Geç. Zıpla.
Ayağını yanıyorum arkadaşlar.
Lan elleme. Merhaba arkadaşlar, bugün burada bulunmuş oluyoruz.
Yeniden açıyoruz, inşallah yanmaz. Yandım. Şu an iyi gidiyor. Yanmadım. Oh nihayet yanmadım. <gasps> Neden itiyorsun beni mal?
Ben mi ittim? İtilmiyor.
Nasıl oldu o anlamadım.
Ben senin içinden geçebiliyorum.
Ah.
Çok acıyor.
Uzattığım yere vuruşun hep.
Kanka güzel güzel oynuyorsun değil mi?
Ben oğlum bunu ustasıyım.
Hı hı.
Sonra demesene. <laughs> Ah! La bu çocuk mal mı ya? Hep atıyor kendisini. <laughs> Ring, ring, ring. Şuraya vurayım ya.
<laughs>
Şuraya vurayım.
Hemen de yerde.
Yazık bize ya.
Elimde hemen.
Yazık ya.
Hadi abi ben gidiyorum.
Daha saat 4:30 olmadı.
Olmuş.
Kendininkini geçsin.
Olmadı. Bu saat yanlış.
Ne dört buçuğu ya?
Daha saat
3.
siz üçü ana ben gidiyorum. Hadi lan vur, ben de saat.
Gel. Şuraya kameraya göster. Bakın burayı ben yaptım.
Şöyle de ben sana vurayım.
Bu kadar benim.
Şimdi güzel bitecek.
Kanka ben gidiyorum.
Dur.
Arkadaşlar.
Benim kardeşim bir araba hastasıydı.
Tabii ki biliyorsunuz ben de araba hastasıyım.
Aa!
Abi sen de karışma.
Yandıracaksınız beni ya. Dur dur. Ha, oh, nihayet yandım.
İnşallah yanar diye dua et hem de.
Allah! Ya çekme! Ya eğme! Neden demiyorsun?
Görüntüyor mu arkadaşlar?
Görünüyor muyuz? Evet, hayır, bir mesaj alayım bilgisayarımıza.
Oh! Aa, tokat, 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 ne oluyor?
Ne arkadaşlar? Evet, çok kötü
Beni kandırmaya mı
Kanka ben gidiyorum.
oldu.
çalışıyor?
Eyvah. Ben gidiyorum lan. Bekle, kamerayı kapatayım. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yenemediğimiz için görüşürüz.
Hayır. Bitmedi.
Görüşürüz.
Tokat atacağım.
Aa! Aa, çok acıdı.
<laughs> Arkadaşlar ben.
Başımdan bunlara. <laughs>
<laughs>
İşte Aykut ya. Ay, al işte ay. Aykutlar. Ay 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 ay. Ben gidiyorum. Benim kardeşim bu ya.
Arkadaşlar bu mal biliyorsunuz Rabia. Bilirsiniz mal mal.
Ya ben mal değilim. Beni videolarda da beni her videolarında da görürsünüz inşallah. Bir kere görmüştünüz. Bazılarını beğendim, bazılarını beğenmedim yazmış.
Yalan söyleme.
Arkadaşlar aramızda kalsın. Ben çok iyiyim, tamam mı? Yes.
Arka.
Hadi bakalım. Değil mi? Değil mi şimdi? Şimdi
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Çınar. Evet.
Görüyorsunuz yazımı? Yani kıskanmayın beni. Kıskanma lan.
Çınar. Arkadaşlar. Ay ay, tamam, yapmayın. Kavga yap.
Yeniden buradayız.
Ben 10. O da 10 yaşında, evet.
<laughs> Korktum.
<laughs> Aa, olmaz. Tabii ben bundan bir yaş büyüğüm.
Hayır yalancı.
Ben 12 yaşım.
Yok.
O 11.
Hayır yalancı.
Şaka yaptık arkadaşlar tabii ki de. Ben 9 yaşındayım.
Bu da 8 yaşında.
9 yaşındayım. O şey yaşında.
10. <laughs>
10. Şimdi tekrar bana tokat.
Ben yine tokat atacağım. Çok sert. Hadi şuraya koyayım.
Göstereyim.
Oğlum şuraya atayım da şurayı göstereyim bari. Atıyorum, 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 atıyorum. Attım.
Bakın arkadaşlar, kızarmış mı?
Var mı?
Bakayım. Bakayım. Bakayım.
Bakayım.
Evet,
Ama bakalım. Yanlış.
Olmadan değil.
Tamam.
Çat.
Arkadaşlar hep bu benden dayak yiyor.
Yani normal hayatımda bile beni o kadar şey yapıyor ki. Biz beraber kuzeniz, arkadaş değiliz.
Aynen. <coughs>
Mal olduğu için arkadaşız dedi size. Ya bak.
Ama demek ki arkadaşımızla arkadaşız tabii. O bir sınıf arkadaşı. Bir yaşındayız.
<laughs> Ha ha ha. Bu sefer yandım küçüşüm.
Ben bunu tabletime yükleyeyim de dışarıda geçeyim.
Ben nasıl geçeceğim?
Ben sana yukarıdan basacağım. Sal. Sal.